Merhaba. Bugün, teknolojinin geldiği en ilginç noktalardan birine bakacağız. Katlanabilir telefonlar. Bir zamanlar bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz bu cihazlar artık cebimizde. Samsung bu alanda öncü bir marka. Her yıl yeni modellerle karşımıza çıkıyor. iki bin yirmi beş yılının ortalarına geldiğimizde iki yeni yıldız parlıyor. Samsung Galaxy Z Flip yedi ve Samsung Galaxy Z Fold yedi. Bu iki telefon, katlanabilir teknolojinin farklı yorumlarını sunuyor. Biri, normal bir telefonu daha küçük hale getirmeyi amaçlıyor. Diğeri ise bir telefonu bir tablete dönüştürmeyi hedefliyor. İkisi de aynı ailenin üyeleri ama tamamen farklı ihtiyaçlara cevap veriyorlar. Bu yüzden seçim yapmak gerçekten zor olabilir. Bu iki cihaz, Samsung'un katlanabilir telefon serisinin yedinci neslini temsil ediyor. Bu, şirketin yıllar içinde ne kadar çok şey öğrendiğini ve teknolojiyi ne kadar geliştirdiğini gösteriyor. İlk modellerdeki bazı endişeler, örneğin menteşe sağlamlığı veya ekran kırışıklığı gibi, artık büyük ölçüde çözülmüş durumda. Flip yedi, şıklığı ve taşınabilirliği ön planda tutanlar için tasarlanmış. Eski kapaklı telefonların modern bir versiyonu gibi. Fold yedi ise gücü ve çok yönlülüğü sevenler için bir canavar. Hem bir telefon hem de bir tablet deneyimini tek bir cihazda birleştiriyor. Bu iki model, geleceğin mobil teknolojisinin kapılarını aralıyor ve bize standart akıllı telefonların ötesinde neler olabileceğini gösteriyor. Peki bu telefonlar tam olarak ne zaman hayatımıza girdi? Samsung geleneksel olarak yaz aylarında yeni katlanabilir modellerini duyurur. iki bin yirmi beş yılının Ağustos ayının başında yapılan büyük bir lansmanla Flip yedi ve Fold yedi de teknoloji dünyasına merhaba dedi. Bu tarihten itibaren ön siparişler başladı ve kısa süre sonra raflardaki yerlerini aldılar. Bu, her yıl olduğu gibi teknoloji meraklıları için büyük bir heyecan yarattı. Çünkü her yeni nesil, bir önceki yıla göre önemli iyileştirmeler getiriyor. Daha iyi kameralar, daha güçlü işlemciler, daha dayanıklı ekranlar ve daha uzun pil ömrü gibi. Bu yüzden bugün bu iki muhteşem cihazı tüm detaylarıyla karşılaştıracağız. Amacımız, bu iki telefon arasındaki farkları net bir şekilde ortaya koymak. Sadece teknik özellik tablolarına bakmak yeterli değil. Günlük hayatta bu farklar ne anlama geliyor? Birini diğerine tercih etmek için hangi sebeplerimiz olabilir? Flip yedinin kompakt tasarımı mı daha kullanışlı, yoksa Fold yedinin devasa ekranı mı? Bu yolculuğun sonunda hangi telefonun sizin yaşam tarzınıza, beklentilerinize ve bütçenize daha uygun olduğuna karar vermenize yardımcı olmayı umuyorum. Hazırsanız, bu teknolojik sanat eserlerinin dünyasına derin bir dalış yapalım ve geleceğin telefonlarını birlikte keşfedelim. Tasarımlarından başlayarak her yönünü masaya yatıralım.
Tasarım, bir telefonu elimize aldığımızda hissettiğimiz ilk şeydir. Flip yedi ve Fold yedi bu konuda birbirinden tamamen ayrılıyor. Galaxy Z Flip yedi, adeta bir mücevher gibi. Kapalıyken avucunuza sığan küçük bir kare. Kot pantolonun küçük cebine bile rahatça sığıyor. Bu özellikle büyük telefonları taşımaktan hoşlanmayanlar için harika bir özellik. Açıldığında ise karşımıza standart boyutlarda modern bir akıllı telefon çıkıyor. Samsung, bu modelde daha keskin hatlar ve mat bir yüzey kullanmış. Bu sayede hem çok şık görünüyor, hem de parmak izi bırakmıyor. Menteşe mekanizması, her zamankinden daha ince ve sağlam. Telefonu açıp kapatırken verdiği o tok his kalitesini belli ediyor. Diğer yanda ise Galaxy Z Fold yedi var. O bir güç gösterisi. Kapalıyken bile normal bir telefondan biraz daha kalın ve dar bir formda. Bu kapak ekranı, hızlı işler için oldukça kullanışlı. Mesajlara cevap vermek, saati kontrol etmek veya arama yapmak için telefonu tamamen açmanıza gerek yok. Ama asıl sihir, telefonu açtığınızda başlıyor. İçeride sizi küçük bir tablet ekranı karşılıyor. Bu, Fold yediyi bir üretkenlik aracına dönüştürüyor. Tasarımında kullanılan malzemeler, premium bir his veriyor. Alüminyum çerçeve ve dayanıklı cam, cihaza hem sağlamlık hem de zarafet katıyor. Fold yedi, cepte taşımak için biraz büyük ve ağır olabilir ama sunduğu imkanlar bu durumu telafi ediyor. Boyut ve ağırlık, günlük kullanımda en çok fark yaratan etkenlerden biri. Flip yedi, yaklaşık yüz seksen yedi gram ağırlığıyla oldukça hafif. Kapalıyken boyutları o kadar küçülüyor ki, varlığını bile unutabilirsiniz. Bu özellikle dışarıda aktif bir yaşam süren, sürekli hareket halinde olan insanlar için büyük bir avantaj. Çantanızda veya cebinizde yer kaplamaz, sizi yormaz. Fold yedi ise yaklaşık iki yüz elli üç gram ağırlığında. Bu, günümüzün büyük amiral gemisi telefonlarından bile daha ağır. Kalınlığı da kapalıyken hissedilir derecede fazla. Onu tek elle kullanmak, özellikle kapak ekranında yazı yazmak biraz zorlayıcı olabilir. Ancak bu, büyük ekranın getirdiği bir bedel. Sonuç olarak, tasarım ve boyut konusunda seçim tamamen kişisel bir tercih. Eğer önceliğiniz şıklık, zarafet ve taşınabilirlik ise, Flip yedi sizin için biçilmiş kaftan. Modern bir istiridye kabuğu gibi, açıldığında içindeki inciyi, yani güzel ekranını ortaya çıkarıyor. Eğer sizin için önemli olan şey güç, çok yönlülük ve büyük ekranda çalışmak veya medya tüketmek ise, o zaman Fold yedinin heybetli tasarımı sizi daha çok cezbedecektir. O, adeta bir İsviçre çakısı gibi. Her an her ihtiyacınıza cevap verebilecek bir teknoloji harikası. Bir yanda zarafet, diğer yanda ise güç var. Seçim sizin.
Ekranlar, bu telefonların varoluş sebebidir. Galaxy Z Flip yedi, açıldığında altı nokta yedi inç boyutunda, Dynamic AMOLED iki X bir ekrana sahip. Bu ekran yüz yirmi hertz yenileme hızı sunuyor. Bu da demek oluyor ki, sosyal medyada gezinirken veya oyun oynarken her şey inanılmaz derecede akıcı görünüyor. Renkler canlı, siyahlar ise tam anlamıyla siyah. Film izlemek veya fotoğraf düzenlemek için harika bir panel. Flip yedinin asıl yeniliklerinden biri ise kapak ekranı. Artık üç nokta dört inç boyutunda olan bu küçük ekran sadece bildirimleri göstermekle kalmıyor. Müzik kontrolü, hava durumu, takvim gibi birçok widget'ı kullanabiliyorsunuz. Hatta telefonu açmadan bazı uygulamaları bile çalıştırabiliyorsunuz. Bu pratikliği inanılmaz artırıyor. Galaxy Z Fold yedi ise ekran konusunda tam bir şölen sunuyor. İki adet ekranı var. Dışarıdaki kapak ekranı altı nokta iki inç boyutunda. Bu ekranda Dynamic AMOLED iki X ve yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip. Yani telefonu açmadan bile tam bir amiral gemisi telefon deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Ama asıl olay, içerideki devasa yedi nokta altı inçlik ana ekranda. Bu ekran da aynı yüksek kaliteye ve akıcılığa sahip. Bu büyük ekran, çoklu görev için mükemmel bir alan sunuyor. Aynı anda üç uygulamayı yan yana çalıştırabilir. Bir yandan video izlerken diğer yandan not alabilirsiniz. Katlanabilir ekran teknolojisi geliştikçe, ekran ortasındaki katlanma izi de daha az belirgin hale geliyor. Fold yedide bu iz, neredeyse fark edilmeyecek kadar azaltılmış. Ekranların avantaj ve dezavantajlarına bakalım. Flip yedinin ana ekranı harika olsa da, katlanabilir yapısı nedeniyle plastik bir koruyucu katmanla geliyor. Bu, cam ekranlara göre biraz daha yumuşak bir his verebilir ve çizilmelere karşı daha hassas olabilir. Ancak Samsung her yıl bu katmanı daha da dayanıklı hale getiriyor. Kapak ekranının büyümesi büyük bir artı, ancak yine de her işi oradan halletmek mümkün değil. Fold yedinin en büyük avantajı ise şüphesiz iç ekranının büyüklüğü. Bu, onu bir içerik tüketim ve üretkenlik canavarına dönüştürüyor. Dezavantajı ise bu büyük ekranın daha fazla güç tüketmesi ve cihazı daha kırılgan hale getirebilmesi. Ayrıca, bazı uygulamalar hala bu büyük kare ekrana tam olarak optimize olmamış olabilir. Hangi ekran sizin için daha iyi? Bu telefonu ne için kullandığınıza bağlı. Eğer telefonunuzu daha çok sosyal medya, mesajlaşma, arama gibi temel işler için kullanıyorsanız ve kompaktlık sizin için önemliyse, Flip yedinin ekranı size fazlasıyla yetecektir. Büyüyen kapak ekranı, günlük işlerinizi daha da kolaylaştırır. Ancak, telefonunuzu bir iş aracı olarak görüyorsanız, sürekli e-posta yazıyor, belgeler üzerinde çalışıyor veya aynı anda birden fazla uygulama kullanıyorsanız, Fold yedinin sunduğu tablet benzeri deneyim paha biçilmezdir. Oyun oynamayı veya film izlemeyi sevenler için de Fold yedinin büyük ekranı çok daha sürükleyici bir deneyim sunar.
Bir telefonun kalbi işlemcisidir. Samsung hem Flip yedi hem de Fold yedi modellerinde en iyisini kullanmış. İki cihaz da Qualcomm'un en yeni ve en güçlü işlemcisi olan Snapdragon sekiz Gen dört for Galaxy ile geliyor. Bu for Galaxy ibaresi önemli. Çünkü bu işlemcinin standart versiyonundan biraz daha yüksek saat hızlarına sahip olduğu, yani Samsung cihazları için özel olarak optimize edildiği anlamına geliyor. Bu güç sayesinde her iki telefon da en zorlu görevlerin altından kolayca kalkabiliyor. Yoğun grafikli oyunlar oynamak, dört K video düzenlemek veya onlarca uygulamayı aynı anda çalıştırmak bu telefonlar için çocuk oyuncağı. Günlük kullanımda ise bu güç, menüler arasında gezinirken, uygulamaları açarken veya fotoğraf çekerken inanılmaz bir akıcılık ve hız anlamına geliyor. Performansı etkileyen bir diğer önemli faktör ise RAM, yani bellek kapasitesi. İşte burada iki model arasında bir fark ortaya çıkıyor. Galaxy Z Flip yedi, genellikle sekiz gigabayt ve on iki gigabayt RAM seçenekleriyle sunuluyor. Bu, günlük kullanım ve çoğu zorlu görev için fazlasıyla yeterli. Arka planda birçok uygulama açık olsa bile telefonun yavaşladığını hissetmezsiniz. Ancak Galaxy Z Fold yedi, bir üretkenlik canavarı olduğu için daha fazlasını sunuyor. Fold yedi, standart olarak on iki gigabayt RAM ile geliyor ve on altı gigabayt RAM seçeneği de bulunuyor. Bu ekstra RAM, özellikle büyük iç ekranda aynı anda üç veya dört uygulamayı sorunsuzca çalıştırmak için gerekli. Bu sayede bir yandan sunum hazırlarken diğer yandan video konferansa katılabilir ve not alabilirsiniz. Depolama seçenekleri de kullanıcılar için önemli bir kriter. Flip yedi, genellikle iki yüz elli altı gigabayt ve beş yüz on iki gigabayt dahili depolama seçenekleriyle geliyor. Bu, çoğu kullanıcı için yeterli bir alan. Yüzlerce uygulama, binlerce fotoğraf ve saatlerce video saklayabilirsiniz. Ancak her iki telefonda da bir microSD kart yuvası bulunmadığını unutmamak gerek. Bu yüzden telefonu satın alırken depolama ihtiyacınızı iyi belirlemeniz önemli. Galaxy Z Fold yedi ise daha profesyonel kullanıcıları hedeflediği için daha geniş depolama seçenekleri sunuyor. iki yüz elli altı gigabayt, beş yüz on iki gigabayt ve hatta bir T B'ye varan depolama kapasitesiyle geliyor. Özellikle çok fazla video çeken, büyük dosyalarla çalışan veya telefonuna bütün dijital hayatını sığdırmak isteyenler için bir T B seçeneği büyük bir lüks. Peki bu teknik özellikler pratikte ne anlama geliyor? Her iki telefon da inanılmaz derecede hızlı. Standart bir kullanıcı, günlük görevlerde aralarında bir performans farkı hissetmeyecektir. Uygulamalar anında açılır, animasyonlar akıcıdır. Fark, en uç senaryolarda ortaya çıkar. Örneğin, DeX modunda telefonu bir bilgisayar gibi kullanmak istediğinizde veya en yüksek grafik ayarlarında uzun süre oyun oynadığınızda, Fold yedinin daha iyi soğutma sistemi ve daha fazla RAM'i bir adım öne geçebilir.
Ancak genel olarak, performans konusunda her iki telefon da iki bin yirmi beş yılının en iyileri arasında yer alıyor ve sizi kesinlikle yarı yolda bırakmayacaktır. Seçim daha çok RAM ve depolama ihtiyacınıza göre şekillenecektir. Pil ömrü, bir akıllı telefonun en kritik özelliklerinden biridir. En güçlü, en güzel telefon bile, şarjı bittiğinde işe yaramaz bir metal ve cam parçasına dönüşür. Katlanabilir telefonların ince yapısı nedeniyle pil kapasitesi her zaman bir zorluk olmuştur. Samsung Galaxy Z Flip yedi bu konuda önemli bir ilerleme kaydetmiş. İçinde yaklaşık dört bin miliamper saat kapasiteli bir batarya barındırıyor. Bu, bir önceki nesle göre bir artış anlamına geliyor. Daha verimli işlemci ve optimize edilmiş yazılım sayesinde Flip yedi artık normal bir kullanımda günü rahatlıkla çıkarabiliyor. Sabah şarjdan aldığınızda sosyal medya, mesajlaşma, biraz müzik dinleme ve fotoğraf çekme gibi aktivitelerle akşam eve döndüğünüzde hala şarjınız kalmış oluyor. Diğer tarafta Galaxy Z Fold yedinin devasa ekranları çok daha fazla enerji tüketiyor. Bu yüzden Samsung bu modele yaklaşık dört bin altı yüz miliamper saat kapasiteli daha büyük bir batarya yerleştirmiş. Bu rakam Fold altı ile benzer olsa da yeni nesil işlemcinin verimliliği sayesinde pil ömründe gözle görülür bir iyileşme var. Fold yediyi ağırlıklı olarak kapak ekranıyla kullanırsanız bir buçuk günü bile görebilirsiniz. Ancak büyük iç ekranı sıkça kullanıyorsanız, özellikle oyun oynuyor veya video izliyorsanız, pil ömrü Flip yedi ile benzer seviyelere, yani bir tam güne iniyor. Yine de bu kadar büyük bir ekrana sahip bir cihaz için bu oldukça başarılı bir sonuç. Yoğun bir iş gününde sizi yarı yolda bırakmayacaktır. Şarj hızları da önemli bir konu. Acil bir işiniz çıktığında telefonunuzu hızlıca şarj edebilmek hayat kurtarır. Her iki telefon da Samsung'un hızlı şarj teknolojilerini destekliyor. Kablolu şarjda kırk beş watt hıza ulaşabiliyorlar. Bu yaklaşık otuz dakika içinde pilin yüzde ellisinden fazlasını doldurabileceğiniz anlamına geliyor. Yoğun bir günün ortasında kısa bir mola, telefonunuzu saatlerce kullanmaya devam etmeniz için yeterli olabilir. Kablosuz şarj konusunda da gelişim var. Her iki modelde on beş watt hızlı kablosuz şarja ve diğer cihazları, yani kulaklık ya da akıllı saat gibi şeyleri şarj etmenizi sağlayan ters kablosuz şarj özelliğine sahip. Bu, özellikle seyahat ederken yanınızda daha az kablo taşımanızı sağlayan pratik bir özellik.
Günlük kullanımda bu ne anlama geliyor? Diyelim ki sabah işe gitmek için evden çıktınız. Flip yedinizle müzik dinlediniz, yolda birkaç fotoğraf çektiniz ve sosyal medyaya göz attınız. Öğle arasında arkadaşlarınızla mesajlaştınız. Akşam iş çıkışı bir kafeye oturdunuz ve telefonunuzun şarjı yüzde yirmiye düştü. Endişelenmenize gerek yok, günü tamamlayabilirsiniz. Fold yedi kullanıcısı ise sabah toplantıda notlarını aldı, öğle arasında büyük ekranda bir dizi izledi ve gün boyunca sürekli e-postalarını kontrol etti. Onun da akşam olduğunda şarjı benzer seviyelerde olacaktır. Her iki telefon da artık pil endişesi yaşatmayan, modern kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılayabilen cihazlar haline gelmiş durumda. Kameralar artık bir telefonun en önemli parçalarından biri. Anılarımızı kaydediyoruz, kendimizi ifade ediyoruz. Samsung, kamera konusunda her zaman iddialı olmuştur. Galaxy Z Flip yedi bu geleneği sürdürüyor. Arkasında iki adet kamera bulunuyor. Ana kamera elli megapiksel çözünürlüğünde ve optik imaj sabitleme özelliğine sahip. Bu, özellikle düşük ışıkta veya hareket halindeyken bile net ve titreşimsiz fotoğraflar çekmenizi sağlıyor. Yanındaki ultra geniş açılı kamera ise on iki megapiksel çözünürlüğünde. Manzara fotoğrafları veya kalabalık arkadaş gruplarını tek bir kareye sığdırmak için ideal. Flip yedinin en güzel yanı ise telefonu katlayarak bir tripod gibi kullanabilmeniz. Bu sayede zamanlayıcılı grup fotoğrafları veya uzun pozlama gece çekimleri yapmak çok kolaylaşıyor. Galaxy Z Fold yedi ise kamera konusunda tam bir amiral gemisi. Arkasında üçlü bir kamera sistemi var. Bu sistem, Samsung'un en iyi telefonu olan Galaxy S yirmi beş Ultra'dan ilham alıyor. Ana kamera, yüz sekiz megapiksel gibi devasa bir çözünürlüğe sahip. Bu, inanılmaz detaylı fotoğraflar çekebileceğiniz anlamına geliyor. Çektiğiniz bir fotoğrafa yakınlaştırdığınızda bile netliğini kaybetmiyor. Yanında yine on iki megapiksel ultra geniş açılı kamera ve bir de telefoto kamera bulunuyor. Bu telefoto kamera üç kat optik zoom yapabiliyor. Bu sayede uzaktaki nesneleri kaliteden ödün vermeden yakınlaştırabilirsiniz. Konserde sahnedeki sanatçıyı veya doğada gördüğünüz bir kuşu net bir şekilde çekmek mümkün. Selfie kameraları da önemli. Flip yedinin iç ekranında on megapiksellik bir selfie kamerası var. Ama asıl olay, telefon kapalıyken ana kameraları selfie için kullanabilmek. Kapak ekranı bir vizör görevi görüyor ve elli megapiksellik ana kameranın tüm kalitesiyle harika selfie'ler çekebiliyorsunuz.
Bu, Flip serisinin en sevilen özelliklerinden biri. Fold yedide ise işler biraz daha karmaşık. Kapak ekranında bir selfie kamerası. İç ekranda ise bir de ekran altı kamera bulunuyor. Bu ekran altı kamera, video konferanslar için düşünülmüş ve görüntü kalitesi diğerleri kadar iyi değil. Ama Fold yedinin de asıl avantajı, Flip yedi gibi ana kameraları kullanarak selfie çekebilmeniz. Telefonu açıp kapak ekranını vizör olarak kullanarak en kaliteli selfie'leri elde edebilirsiniz. Günlük kullanımda bu kameralar nasıl bir fark yaratıyor? Flip yedi kullanıcısı, arkadaşlarıyla dışarıda gezerken harika portreler ve geniş açılı grup fotoğrafları çekebilir. Telefonun esnek yapısı sayesinde yaratıcı açılar yakalayabilir. Instagram için içerik üretenler için mükemmel bir cihaz. Fold yedi kullanıcısı ise fotoğrafçılığa daha ciddi yaklaşan biridir. Tatilde gördüğü tarihi bir yapının en ince detaylarını yüz sekiz megapikselle yakalayabilir. Çocuğunun okul müsameresinde sahnenin en arkasında bile olsa, üç kat optik zoom ile net fotoğraflar çekebilir. Video konusunda da her iki telefon sekiz K çekim yapabiliyor. Ancak Fold yedinin daha gelişmiş sensörleri ve zoom yeteneği, onu video prodüksiyonu için daha yetenekli bir araç haline getiriyor. Bir telefonun donanımı ne kadar iyi olursa olsun, onu kullanışlı kılan şey yazılımdır. Samsung, katlanabilir telefonlar için özel olarak geliştirdiği One U I arayüzüyle harika bir iş çıkarıyor. Bu yazılım, Android'in standart özelliklerini alıp katlanabilir ekranların potansiyelini sonuna kadar kullanacak şekilde zenginleştiriyor. Galaxy Flip yedide bu, en çok Flex Mode ile kendini gösteriyor. Telefonu el şeklinde katladığınızda ekran ikiye bölünüyor. Örneğin, YouTube izlerken üst kısımda video oynarken, alt kısımda yorumları okuyabilir veya videoyu kontrol edebilirsiniz. Kamera uygulamasında ise üst kısım vizör, alt kısım ise kontrol paneli haline geliyor. Bu telefonu kullanmanın yepyeni ve eğlenceli bir yolu. Galaxy Z Fold yedide ise yazılımın sihri, çoklu görev yeteneklerinde yatıyor. Büyük iç ekran adeta bir bilgisayar masaüstü gibi. Ekranın alt kısmında Windows'taki görev çubuğuna benzeyen bir taskbar bulunuyor. Buradan sık kullandığınız uygulamalara hızlıca erişebilir ve onları ekrana sürükleyip bırakabilirsiniz. Aynı anda üç uygulamayı yan yana açmak mümkün. Örneğin, sol tarafta bir Word belgesi üzerinde çalışırken, sağ üstte araştırma yaptığınız bir web sayfası, sağ altta ise iş arkadaşlarınızla konuştuğunuz bir mesajlaşma uygulaması açık olabilir.
Bu, özellikle mobil çalışması gereken profesyoneller için verimliliği inanılmaz derecede artırıyor. Bir telefonda bu seviyede bir çoklu görev deneyimi sunabilen başka bir cihaz neredeyse yok. Samsung'un bir diğer önemli yazılım özelliği ise DeX. DeX, telefonunuzu bir monitöre, klavyeye ve fareye bağlayarak tam bir masaüstü bilgisayar deneyimi yaşamanızı sağlıyor. Fold yedi, güçlü donanımı ve büyük ekranı sayesinde DeX için mükemmel bir cihaz. Hatta hiçbir ekrana bağlamadan sadece kendi ekranında bile DeX modunu çalıştırarak pencereli bir arayüz kullanabilirsiniz. Bu, onu gerçek bir dizüstü bilgisayar alternatifi haline getiriyor. Flip yedi de DeX'i destekliyor. Ancak küçük ekranı nedeniyle bu deneyim Fold yedi kadar etkili olmuyor. Flip yedinin yazılımı daha çok eğlenceye ve pratikliğe odaklanırken, Fold yedinin yazılımı tamamen üretkenlik ve güç üzerine kurulu. Uygulama optimizasyonu da önemli bir konu. İlk katlanabilir telefonlar çıktığında birçok uygulama bu yeni ekran formatlarına hazır değildi. Ancak yıllar içinde Google ve Samsung'un çabalarıyla popüler uygulamaların neredeyse tamamı artık katlanabilir ekranlara uyumlu hale geldi. Instagram, TikTok, Netflix gibi uygulamalar Flex Mode'u destekliyor. Microsoft Office, Google Workspace gibi üretkenlik uygulamaları ise Fold yedinin büyük ekranından tam olarak faydalanıyor. Samsung, kendi uygulamalarını notlar, takvim, galeri gibi bu deneyim için baştan tasarlamış. Bu sayede yazılım, donanımın sunduğu potansiyeli ortaya çıkaran sihirli bir dokunuş haline geliyor ve bu cihazları standart telefonlardan tamamen ayırıyor. Her teknolojik üründe olduğu gibi, Flip yedi ve Fold yedinin de güçlü ve zayıf yönleri var. Bu özellikleri bir teraziye koymak, karar verme sürecinde bize çok yardımcı olabilir. Öncelikle Galaxy Z Flip yedinin artılarına bakalım. En büyük artısı kesinlikle şık ve kompakt tasarımı. Cebinize sığması, hafif olması ve bir moda aksesuarı gibi görünmesi onu çok çekici kılıyor. Büyüyen kapak ekranı, telefonu açmadan birçok işi halletmenizi sağlayarak pratikliği artırıyor. Flex Mode sayesinde sunduğu yaratıcı kullanım senaryoları, yani tripod gibi kullanma veya video izlerken kontrol paneli da önemli bir avantaj. Ayrıca Fold yediye göre daha uygun fiyatlı olması da onu daha geniş bir kitle için erişilebilir kılıyor. Flip yedinin eksileri ise genellikle kompakt yapısının getirdiği sınırlamalardan kaynaklanıyor. Pil ömrü iyi olsa da bir günü zor çıkaran yoğun kullanıcılar için yeterli olmayabilir. Kamera sistemi kaliteli olmakla birlikte bir telefoto lense sahip değil. Bu, uzaktaki nesneleri çekme konusunda Fold yedinin gerisinde kalmasına neden oluyor. Ana ekranı, çoklu görev için Fold yedi kadar geniş bir alan sunmuyor.
Temelde, kapalıyken çok küçük, açıkken ise standart bir telefon deneyimi sunuyor. Bu, bazıları için yeterliyken, daha fazlasını arayanlar için bir eksi olabilir. Şimdi de terazinin diğer kefesine, yani Galaxy Z Fold yediye bakalım. En büyük artısı, şüphesiz o devasa, tablet boyutundaki iç ekranı. Bu ekran çoklu görev, medya tüketimi ve oyun için rakipsiz bir deneyim sunuyor. Güçlü işlemcisi ve bol RAM'i ile bir üretkenlik canavarı. S Pen desteği, not almak ve çizim yapmak için harika bir özellik. Kamera sistemi, optik zoom yapabilen telefoto lensiyle çok daha yetenekli. DeX modu ile bir bilgisayar alternatifi olabilmesi de onu profesyoneller için çok değerli kılıyor. Kısacası, bir telefondan bekleyebileceğiniz her şeyi ve daha fazlasını sunuyor. Ancak bu gücün bir bedeli var. Fold yedinin en büyük eksisi, boyutu ve ağırlığı. Kalın, ağır ve cepte taşınması zor bir cihaz. Bu, günlük kullanımda bazıları için yorucu olabilir. Fiyatı, piyasadaki en pahalı telefonlardan biri. Bu, onu çoğu kullanıcı için ulaşılmaz kılıyor. İç ekranı, ne kadar dayanıklı olsa da, hala standart bir cam ekrandan daha hassas ve dikkatli kullanım gerektiriyor. Pil ömrü, bu kadar büyük bir ekranı beslemek için sadece yeterli seviyede. Yoğun kullanımda günü zor tamamlayabilir. Bu artıları ve eksileri yan yana koyduğunuzda, iki telefonun ne kadar farklı dünyalara ait olduğunu net bir şekilde görebilirsiniz. Peki, tüm bu bilgiler ışığında hangi telefonu seçmelisiniz? Bu sorunun cevabı, sizin kim olduğunuza, ne yaptığınıza ve bir telefondan ne beklediğinize bağlı. Gelin, farklı kullanıcı profillerine göre bu iki telefonu değerlendirelim. İlk profilimiz sosyal ve stil sahibi kullanıcı. Bu kişi, modayı takip eden, dış görünüşüne önem veren, sosyal medyada aktif olan biridir. Arkadaşlarıyla sürekli iletişim halindedir. Bol bol fotoğraf çeker ve paylaşır. Onun için telefon sadece bir iletişim aracı değil, aynı zamanda bir stil tamamlayıcısıdır. Bu profil için en uygun telefon, hiç şüphesiz Galaxy Z Flip yedidir. Şık tasarımı, kompakt yapısı ve eğlenceli renk seçenekleri tam ona göre. Flex Mode ile yaratıcı fotoğraflar çekebilir, büyüyen kapak ekranıyla hızlıca bildirimlerine bakabilir. İkinci profilimiz, iş odaklı profesyonel ve teknoloji meraklısı. Bu kişi, işi gereği sürekli hareket halinde olan, e-postalarını, belgelerini ve sunumlarını telefonundan yöneten biridir. Teknolojiye meraklıdır ve en yeni, en güçlü cihazları kullanmayı sever. Verimlilik onun için her şeyden önemlidir. Bu profil için tek bir seçenek var: Galaxy Z Fold yedi. Devasa iç ekranı. Aynı anda birden fazla uygulamayı çalıştırarak bir dizüstü bilgisayar verimliliği sunar.
S Pen desteğiyle toplantılarda not almak çok kolaydır. DeX modu sayesinde otel odasındaki bir televizyonu anında bir iş istasyonuna çevirebilir. Bu telefon onun için bir mobil ofistir. Üçüncü profilimiz, standart akıllı telefon kullanıcısı. Bu kişi, telefonunu arama yapmak, mesajlaşmak, internette gezinmek, sosyal medyayı takip etmek ve ara sıra fotoğraf çekmek için kullanır. Teknolojiyle arası iyidir ama en son çıkan, en karmaşık özellikleri aramayan biridir. Onun için önemli olan, telefonun güvenilir olması, pilinin bir günü çıkarması ve kullanımının kolay olmasıdır. Bu kullanıcı için aslında her iki telefon da biraz fazla olabilir. Ancak ille de bir katlanabilir telefon denemek istiyorsa, Galaxy Z Flip yedi daha mantıklı bir başlangıç noktasıdır. Çünkü açık haliyle alıştığı standart telefon deneyimini sunar, kapalıyken ise kompaktlık avantajı sağlar. Fold yedinin karmaşıklığı ve büyüklüğü bu kullanıcı için gereksiz olabilir. Son profilimiz ise içerik tüketim canavarı ve oyuncu. Bu kişi, telefonunda bol bol film, dizi ve YouTube videosu izler. Mobil oyunlar hayatının önemli bir parçasıdır. En iyi grafiklere ve en sürükleyici deneyime sahip olmak ister. Bu profil için Galaxy Z Fold yedi adeta bir rüyanın gerçekleşmesidir. yedi nokta altı inçlik, neredeyse kareye yakın ekranı, filmleri ve oyunları inanılmaz bir keyfe dönüştürür. Güçlü işlemcisi ve stereo hoparlörleri bu deneyimi tamamlar. Flip yedinin standart boyuttaki ekranı da oyun ve video için iyidir. Ancak Fold yedinin sunduğu o tablet benzeri sürükleyicilikle boy ölçüşemez. Kısacası, kendinizi bu profillerden birine yakın hissediyorsanız, seçim yapmanız çok daha kolaylaşacaktır.